Bir otopark. Buralar sığınak halinde kullanılabilecek yapılardır. Tabii bu sığınaklar genellikle geniş alanlarda yapılması gerekiyor ama inşallah. Bizim sığınağa derhal başlamamız gerektiğini öğrendik. Bu vesileyle de hükümetimiz gerekli talimatlar verdikten sonra çeşitli üniversitelerde bunların yalıtımlarının projelendirdikten sonra 81 vilayette başlayacak. Mevcut millet bahçelerinin altına, büyük parkların altına, devletimizin belirleyeceği yerlerde, alanlarda projeler çıktıktan, ihaleler yapıldıktan sonra aşağı yukarı 120 günlük bir süre içerisinde hepsi bitebilecek bir şeydir. Sadece sığınağı savaş olarak algılamamak gerekiyor. Salgın hastalığı var bunun, deprem afeti var, seli var. Bir kişiye bir metrekare düşecek şekilde yalıtımıyla ve orada en az 21 gün yaşayabilecek şekilde projeler çıkacaktır. TOKİ'nin tecrübesiyle, müteahhit firmalarımızın güvenilirliğiyle hızlı bir şekilde bitecektir inşallah. Bu önümüzdeki süreçte her ilin valilerinin belirleyeceği, valiliğimizin belirleyeceği yerlerde olacak. Muhtemelen mevcut alanlar geniş park alanları gözüküyor. Onun haricinde de bugün 100 bin nüfuslu bir ildeki sığınak adetiyle İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Malatya ve birlikte olmayacak tabii ki. Alanlara değiştirilecek. Önümüzdeki süreçte bu daha net hale gelecek.